Sevgili yükselen Başaklar ve Başak Burçları, iki bin yirmi beş yılında sizi neler bekliyor? Gelin hep beraber konuşalım. iki bin yirmi beş yılı sizin için değişimlerin kapıda olduğu bir yıl olacak. Çünkü on iki Ocak'ta, e, ay düğümleri burcunuza geçecek. Öncesinde Mars Retrosu'yla başlayalım. E, şu anda devam eden bir Mars Retrosu var ve altı Ocak'ta Yengeç Burcu'na geçecek. Bu da sizi arkadaşlıklar, sosyal çevre alanında bir takım zorlanmalar, mücadeleler, e, içerisinde bırakacak diyebiliriz. Bu alanlara dikkat etmeniz gerekiyor. Mart ayında yine retrolarla devam edeceğiz. Önce Koç burcunda başlayan bir Venüs retromuz olacak. Onu takip eden süreçte, e, bir Merkür retrosu ve retroların Balık burcuna geçişiyle beraber aslında bir Mart ve on beş Nisan arasında yeni adımlar atmamayı, mevcut durumdaki eksiklikleri gidermeyle ilgili konuları, e, gündemde olacağını söyleyebiliriz. Öncelikle, e, Mart ayında maddi konular sizin için oldukça gündemde olacak. Eğer unutulmuş bir borç, ödeme, kredi durumları varsa bunlarla ilgili konular oldukça gündemde olacak. Şimdiden bunları takip etmenizde fayda var. Ee, devam eden süreçte özellikle Mart'ın sonu ve on beş Nisan tarihlerinde ikili ilişkiler konusunda partnerle anlaşamama, e, geçmişteki konuların gündeme gelmesi, çözülemeyen konuların bir kere daha karşınıza çıkması oldukça önemli olacak. Mart ayında ilişkiler sizin için, e, oldukça kritik. E, çünkü bir de bu dönemde on dört Mart'ta Başak Burcu'nda bir ay tutulması olacak. Aslında ilişkilerde, e, hangi yaklaşımları bırakmanız gerekiyor? Yani zihinsel mi yaklaşmalısınız yoksa duygusal tarafınız mı ağır basmalı? Bunlarla ilgili bir takım farkındalıklar yaşayacağınız, bırakmanız gereken temaları, belki takıntılarınızı, e, belki çok zihinsel yaklaşımlarınızın olduğunu, e, göreceksiniz. yirmi dokuz Mart'ta ise Koç burcunda bir güneş tutulması olacak. E, bu maddi konularla ilgili bir aslında, e, bir senedir devam eden bir konunun, e, belki son kez bir daha düzenlenebileceğini ve bir daha gündeme geleceğini gösteriyor. Bu dönemde eğer bir kredi, borç durumu varsa orada bir yapılandırma olabilir ya da uzun süredir aradığınız bir, e, borç varsa bununla ilgili bir gelişme yaşanabilir. Ancak şunu hatırlatmakta fayda var. Bu gelişmelerin sinyalleri verilse de, e, fiziksel anlamda yaşamanız on beş Nisan sonrasını bulacaktır. E, ve retrolar bittikten sonra artık, e, eyleme geçilecektir bu konularla ilgili.
Ee, peki Satürn'e bakalım. Satürn bu sene yirmi beş Mayıs ve otuz bir Ağustos tarihleri arasında Koç burcunu ziyaret edecek. Sonra tekrar Balık burcuna dönecek. Aslında iki bin yirmi altı Şubat itibariyle sizin hayatınızda hangi konuların gündeme geleceğini, hangi konularda zorlanmalar yaşanabileceğini, sizin bu hangi konularda sorumluluklar alabileceğinizi gösterecek. Bu konular ve alanlar sizin için para konusu olacak. Bir borcu üstlenmek, bir krediyi üstlenmek ya da orada tekrar bir düzenleme yapmak, ortak para paylaşımları ile ilgili, e, düzenlemeler yapmak, sorumluluklar almak ve bu alanlarda bir takım testlere tabi tutulmakla ilgili gündemlerinizin olması oldukça mümkündür. Peki bu sene şanslar ve fırsatlar yükselen başaklar ve başaklar için hangi alanlardan gelecek? Bir de ona bakalım. on Haziran tarihine kadar kariyer konusunda büyüme, gelişme imkanına sahipsiniz. Eğer iş değiştirmek istiyorsanız, terfi almak istiyorsanız, yöneticinizle aranızı düzeltmek istiyorsanız bu konularla ilgili adımlar atabilirsiniz. Şans ve fırsat sizden yana olacak. on Haziran sonrasında ise sizin için oldukça sosyal olacağınız, arkadaşlarınızla güzel, keyifli vakit geçireceğiniz bir dönem başlayacak. Aslında iki bin yirmi beş yılı yükselen başaklara özellikle tanınırlık ve bilinirlik getirecek diyebiliriz. Dışarıda olacaklar, insanlarla beraber vakit geçirdiklerinde, e, oldukça imkanlarla, hani büyüme ve gelişme fırsatlarıyla karşılaşacaklar diyebilirim. Sevgili yükselen başaklar ve başaklar, e, düzeninizin ve disiplininizin size hep şans getireceği, hep başarı getireceği çok güzel bir iki bin yirmi beş yılı diliyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve de kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. İyi seneler.